Duygu yine meyve topluyor.
Ta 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 tam.
Biz buzullara geldik.
İyi ki iddiaya falan girmedim.
Var ya, yani o kadar çok sinirliyim ki şu an. Şimdi yolumuzun üzerinde Norveç'in ahşap kiliselerinden denk geldik. Ona gireceğiz, ona bakacağız. Kilisenin içi gerçekten çok güzel. Her şey ahşaptan yapılmış. Arkadaki İsa tablosu da tamamen ahşaptan yapılmış. Evet, bu yolda kısa bir yürüyüş yaptık. İyi geldi. Temiz hava, doğa. Tabi Duygu yine boş durmadı. <laughs> Yine meyvelerini topladı.
Çok güzel. İsmini bilmiyorum ama.
Sen aç kalmazsın ha. <laughs> Evet, gerçekten ortam çok güzel ya.
Çok güzeller.
Müthiş gerçekten. İnsanın gidesi gelmiyor. Ayrılamıyoruz bir türlü. Bir oraya bir buraya yürüyoruz. Havası temiz, sessiz, sakin, çok güzel gerçekten. Evet, biz bu fiyorda da gidemeyeceğiz sanırım.
Gidemeyeceğiz.
Değil mi?
Ama buraya geldik.
Evet, yine durduk yol kenarında.
Şöyle ki.
Ne için? Bu güzel manzara için. Çok güzel bir vadideyiz.
Ve şu güzel meyvelerden var burada. İsmini bilmiyorum.
<laughs> Duygu yine meyve topluyor. <laughs> Sen sürekli meyve topluyorum durduğum. <laughs>
Bütün ormanı topladım. Ama baksana, bunların ismini bilmiyorum ama ben Türkiye'de alıyorum bunlardan.
Evet.
Karışımlarıma, iksirlerime <laughs> eklemek için.
<laughs> Ben de manzaranın tadını çıkarıyorum. Şuradan çok güzel şelale akıyor. Çok güzel bir vadi.
Yine başka bir noktada durduk. İlerleyemeyenler de bugün. Bu sefer de daha büyük bir şelale, hatta birden fazla şelaleler sesi geliyordur. Ve daha 1160. rakımdayız ve 1428'e kadar da tırmanacağız sanırım. O dökülenler de böyle aşağıya doğru ilerliyor vadi boyunca. Yolları da oldukça dar. Ara ara çok ciddi daralıyor. Dikkatli ilerlemekte fayda var. Çok şaşıracaksınız ama biz yine durduk. Bu sefer ne için durduk Duygu?
Sanırım ilerideki kar kütlesine doğru gideceğiz, değil mi?
Evet, kar kütlesi bulduk. Bayağı büyük. Ona doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım. Bizim bulunduğumuz dağın karşı tarafında esas ciddi kar kütleleri var. Bayağı burası kutuplar gibi oldu zaten soğuktan. Şuraya bakar mısınız? Esas şurada çok ciddi kar kütlesi var. Bizim gelmek istediğimiz de buydu. Hadi gidelim.
Ta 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 tam.
Biz buzullara geldik. <laughs> Gel, ben ellenemez sanıyordum. Hani bayağı kayalaşmış sanıyordum ama gerçekten ele alınıyor, değil mi Duygu?
Anlıyorum.
<laughs> Aa, içime kaçtı.
<laughs>
Ay, dondum Duygu. Aa, hayır. Çok adice oldu bu. Evet, kar kütlesinin ardından biraz daha tırmanıp çıkabileceğimiz sanırım en yükseğe de ulaştık. Zirveye de geldik ama çok soğuk. Yani siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama Ağustos'un 4'ünden sesleniyorum. Ellerim çatladı soğuktan gerçekten. Böyle kışın kar yağar da ayaz soğuk olur ya böyle. Şu an burası <laughs> öyle. Acayip soğuk ama çok keyifli. Yani bu zamanda böyle yüksek yerlerde kar görmek çok güzel.
Duygu dedi ki bu kardan yürürsen batarsın.
Dedim, hala da diyorum.
Ben de diyorum ki batmazsın, sertleşmiştir. Şimdi onu <laughs> deneyeceğiz.
Nasıl ya, batmadın mı?
Bak. Ay bir kayarak gideyim mi buradan?
Batmadı ya. Uçlarda batıyorduk ama.
Sert bu be, batar mı bu, baksana. Bak zıplıyorum hatta.
İyi ki iddiaya falan girmedim.
Keşke derinliği çekebilseydim size ama çok güzel ya. O kadar derin ki. Muhteşem gerçekten. Ama buradan nasıl ineceğiz bilmiyorum yani. Bayağı yavaş yavaş inmek lazım. Zaten böyle döne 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 gidiyor yol. Bağıra bağıra da çıkıyor <laughs> arabalar. Yola bakar mısınız? Zirveye koymuş ki geldi mi dönemi.
Ay, arabalar geliyor. Bizi bekliyorlar.
Var ya, yani o kadar çok sinirliyim ki şu an. Şerefsizin biri bayağı yolun ortasından gidiyordu. Geldi küt diye aynaya çarptı ve durmadı bile, biliyor musunuz? Durdum arkasından bağırdım. Bastı gitti şerefsiz. Ha gerçekten şuraya bakın, gitti ya ayna. Kırıldı. Evet, şimdi Norveç'in meşhur tünellerinin içine girdik. O yüksek dağlardan aşağıya indik ve deniz kıyısına yaklaştık. Biraz yol aldık ama hep böyle ufak ufak tüneller vardı. Şimdi artık daha uzun uzun olmaya başladılar. Yani bayağı uzun kilometreler gidiyorsunuz. Tabii çok dik kıyılar olduğu için yol yapma şansları olmamıştır. Zaten Norveç tünelleriyle ünlü diye duymuştuk buraya gelmeden önce de. Şimdi onların içinden geçiyoruz. Değişik, tuhaf, bir de böyle çok doğal tüneller. Hani beton dökülmemiş, kazıp bırakmışlar. Enteresan, ilerliyoruz bakalım.
Hedeften önceki son tünelimizdeyiz. 24 kilometrecikmiş. Zaten de o kadar da kilometre var hedefe gitmeye.
Evet. Bittiğinde varmış olacağız.
Tünelden çıkacağız ve hedefteyiz.
Evet.
Ve bu tünel bitmeyecek bence.
Yani girdiğim en uzun tünel benim de, yani 24 kilometre ne ya? Biz burada nasıl nefessiz kalmayacağız onu düşünüyorum. <laughs> Yarım saat buradayız.
Ey, aynen. Aynen.
Şimdi meşhur fiyordumuza geldik. İşte böyle güzel bir koy, böyle içe doğru uzanıyor. Çok fazla dikler gerçekten. Oldukça dik yapıları var. Karavanı da şuraya koyduk. Ama orada çekemedim videoyu. Çünkü hemen <laughs> park ettiğimiz yerin yanında yaşlı bir amca varmış. Çok fazla ses gürültü istemiyormuş. Eğer yaparsan git buradan falan diyormuş. Hani diğer kampçıya sorduk. O yüzden biz de orada çekmedik. Uzağında çektik. <laughs>
Evet, kadın sessiz sessiz konuşmuş Kaan'la.
Evet. Baya böyle fısır fısır konuşuyor benimle.
<laughs>
Demek ki o pimpirikli bir amcaysa yani o yüzden sıkıntı yapıyordur. Biz de dedik burada çekelim. Geldik, biraz canımız sıkıldı yolda ama neyse dedik, nazar çıktı dedik, geçtik.
Evet, şimdi yürüyüş yapacağız.
Enteresan. Evet.
Bütün böyle yol boyunca bisiklet ve yayalar için bir ek yol yapmışlar. Biz de o yolu bitireceğiz böyle.
Yine harika bir kahvaltıyla güne başlıyoruz. Neyse ki gündüz olduğu için amcadan ses seda yok. Biz de masaya attık buraya. Manzaranın tadını çıkararak kahvaltı yapıyoruz. Duygucum yine sağ olsun bize güzel güzel şeyler yaptı. Şu manzara eşliğinde yiyeceğiz. Hatta ben sabah burada video falan da düzenledim. Duygu kahvaltı hazırlarken ben yine <laughs> teknik detaylarla uğraştım.
Evet, ben hazırlık yaparken. <laughs>
Ama güzel ya. Yani atmosfer çok güzel.
Manzara o kadar güzel ki, burası o kadar güzel ki sadece bu kasabayı görüp gitmeyeceğiz. 4 kilometre uzakta kasaba daha var. Bisikletleri çıkaracağız kahvaltıdan sonra. O kasabada da biraz takılacağız. Daha sonra buradan ayrılacağız. Yani fiyortları hemen terk etmeyeceğiz.
Evet, fiyortlar gerçekten çok güzel. Yani insan doyamıyor. Ya manzarası çok güzel, o derin vadi vesaire. Çok güzel. Biz de
Muhteşem ya. Gerçekten böyle aşık <laughs> oluyorsun manzaraya.
evet.
Çok sevdik. Çok güzel.
Biz de tadını çıkarıyoruz. İşte Duygu'nun dediği gibi de diğer şehir var. Bisikletle oraya gider, orayı turlar. Böylelikle fiyortlara da veda etmemiz gerekir artık.
Evet, maalesef.
Evet.
<laughs>
O zaman biz gezeriz, tozarız. Haftaya da sizinle görüşürüz.